Bünyamin Balta. Mezarlığı emeği geçenlere Allah razı olsun. Maddi manevi. Muhtarımızdan Allah razı olsun.
Sebep oldu.
He, sebep oldu. Muhtarımızdan güzel işler yapacağız inşallah.
Yapacak işlerimiz var daha.
Daha işlem çok. Allah razı olsun. Bütün emeği geçenlerden.
Ya ne söyleyelim? Allah razı olsun eli yardımı olanlardan, buraya sebep olanlardan. Yani hep birlikte yapıyoruz. Allah razı olsun. Arkadaşlar da geldi. Çalışıyoruz. Yardım ettiler. Ne güzel bir şey. Köyümüze bir destek, bir yardım olarak bizim de elimizden bu geliyor.
Tabii, tabii. Vatandaşa hizmet devam.
Çay içelim, çay. Hacı, çay içelim.
Hacı abi gel.
Tavşanlar, şey, çay tavşan kanı gibi.
Şunu da yukarı koy.
Bunlar ne yapacak?
Tahtın ucuna koy.
Gördüğünüz gibi kameralarda parke taşımız, mezarın içi, yol içi çok iyi oldu. Doktorumuz Şükrü Hatun annesinin babasının hayrı için yardımcı oldu. Allah razı olsun bin, bin kere. Geri kalanını da köy halkı olarak yapımını, eksiklerini tamamladı. Çok güzel oldu mezarlığımız içi. Gördüğünüz gibi boyasını yaptık. Güzel bir şey olacak. Güzel bir şeyimiz olacak. Her şey yaparsan güzel oluyor. Tüm Aksu halkına, yardım edenlere, herkesten bin kere Allah razı olsun. Sağ olun.